Sesli Sözlük serisinin D harfi ile ilgili ilk kısmını tamamlamıştık. Şimdi sizler için ikinci kısmını da paylaşmak istiyorum. Bu PowerPoint sunusunda da yine 50'den fazla D harfi ile ilgili sözcük ve bu sözcüklerin cümle içerisindeki kullanımlarını göreceksiniz. Amacım tüm alfabeyi tamamlayarak toplamda 3000 kelimeyi sizlere öğretebilmek, sizlere anlatabilmek. Böylece toplum içerisindeki konuşmalarımızda akıcılığı sağlamak, konuşulanı daha iyi rahat anlamak ve de uygun zamanda uygun kelimelerle güzel konuşmamızı güçlendirmek. Hazırsanız hemen başlayalım. D harfi.
De letter D. December.
Aralık ayı.
December is de laatste maand van het jaar.
Aralık yılın son ayıdır.
Het deel. Het stuk. Niet alles.
Bölüm.
Het boek heeft twee delen. Deel 2 begint hoofdstuk 5.
Kitapta iki bölüm var. İkinci bölüm 5. üniteden başlıyor.
Deelnemen aan.
Katılmak, iştirak etmek.
Deelnemer.
Katılımcı.
Hoeveel mensen nemen deel aan de bruiloft?
Düğüne kaç kişi katılacak, iştirak edecek?
Deels.
Kısmen.
Jij hebt deels gelijk.
Kısmen haklısın.
Deeltijd.
Yarım gün, part-time.
Deeltijdbaan.
Yarım gün iş.
Ik werk in deeltijd.
Yarım gün çalışıyorum.
Dicht.
Kapalı.
Dicht doen.
Kapatmak.
Vandaag is het zondag, dus de scholen zijn dicht.
Bugün pazar, yani okullar kapalı.
Kan je de deur dicht doen, AUB?
Kapıyı kapatır mısın lütfen?
AUB, alstublieft.
Lütfen.
Dichtgaan.
Kapanmak.
De winkels zijn om 9 uur open en gaan om 6 uur weer dicht.
Dükkanlar saat 9'da açılıyor ve 6'da tekrar kapanıyor.
Het ding.
Bir şey.
De tafel, de pen, de tas, de appel, het boek enzovoort.
Masa, kalem, çanta, elma, kitap vesaire.
Op de tafel liggen veel dingen.
Masada pek çok şey var.
Hoe heet zo'n ding tegen de regen ook alweer?
Yağmura karşı koruyan o şeyin adı neydi?
Oh ja, een paraplu.
Aa evet, şemsiyeydi.
De dobbelsteen.
Zar.
Hij gebruikt een dobbelsteen bij spelletjes.
O oyunlarda zar kullanıyor.
De dochter.
Kız evlat.
Ze hebben drie kinderen, een zoon en twee dochters.
Onların 3 çocuğu var. Birisi erkek, ikisi kız.
De doek.
Bez.
De hoofddoek.
Başörtüsü.
De handdoek.
Havlu.
Heb je een schone doek? Dan kan ik de tafel even schoonmaken.
Temiz bezin var mı? O zaman masayı temizleyebilirim.
Sommige vrouwen dragen een hoofddoek.
Bazı kadınlar başörtüsü takıyor.
Doel.
Amaç, hedef, gaye. İkinci anlamı da kale.
Doelpunt.
Gol.
Ik stel me ten doel volgend jaar mijn examens te halen.
Gelecek yıl sınavlarımı geçmeyi hedefliyorum.
Dol op, veel houden van.
Bir şeyi çok sevmek, bir şeye bayılmak.
Ik ben dol op klassieke muziek.
Klasik müziği çok seviyorum. Adeta ona bayılıyorum.
Dom.
Birinci anlamı büyük kilise, katedral. İkinci anlamı da aptal, kuş beyinli.
De Dom van Utrecht.
Utrecht Katedrali.
Hij is niet zo dom als hij eruit ziet.
O göründüğü kadar aptal değil.
Hij is te dom om zo'n complex probleem op te lossen.
Böylesine karmaşık bir problemi çözemeyecek kadar aptal. Burada yeri gelmişken bir detay açıklamak istiyorum. Bir önceki slaytta görmüş olduğunuz zo'n kelimesi zo een kelimelerinin kısaltılmışıdır. Ve öyle, böyle, öyle bir, böyle bir, bunun gibi, bu tarz, bu tip anlamlarına gelmektedir. Sadece tekil durumlarda kullanılıyor. Cümlelerine bakalım. Ik heb ook zo'n auto. Benim de böyle bir arabam var.
Wil jij ook zo'n jurk kopen? Sen de bunun gibi, bu tarz, bu tip bir elbise almak ister misin? Cümlelerinde kullanımlarını gördünüz. Bunun çoğul kullanımı da var fakat onu önümüzdeki derste daha detaylı anlatacağım. Şu an yeri gelmişken burayı açmak istedim sizler için. Umuyorum ki pürüz varsa şu an bertaraf olmuştur. Şimdi devam edelim.
Dood.
Ölmüş, ölü.
Dood kapitaal.
Ölü sermaye.
Doodgaan.
Ölmüş.
Mijn opa is een jaar geleden doodgegaan.
Dedem bir sene önce öldü.
Doodop. Heel erg moe.
Çok yorgun, bitkin.
Ik ga vroeg naar bed, want ik ben doodop.
Yatağa yatmaya erken gidiyorum. Çünkü çok yorgunum.
Doof.
Birinci anlamı sağır, duymaz. İkincisi de uyuşuk, hissiz.
Hij is doof aan een oor.
Bir kulağı sağır, bir kulağı duymuyor.
Doordat.
Diyinden, dığından dolayı. Dığı, diyi için.
Doordat mijn fiets kapot is, ben ik nu te laat op mijn werk.
Bisikletim bozulduğu için işe geciktim.
Doorgaan.
Devam etmek, ilerlemek.
Doorgaan met lezen.
Okumaya devam etmek.
Ga door.
Devam et.
Ga zo door.
Böyle devam et.
De bijeenkomst gaat niet door.
Toplantı iptal edildi.
Dat gaat niet door, helaas.
Olmuyor ne yazık ki.
Doorlezen.
Baştan sona okumak.
Je moet de tekst helemaal doorlezen en dan de vragen beantwoorden.
Bütün metni baştan sona okumak ve daha sonra soruları cevaplamak zorundasın.
Doortrekken.
Birinci anlamı çekmek, ikinci anlamı uzatmak.
De wc doortrekken.
Sifonu çekmek,
Een weg doortrekken.
bir yolu uzatmak.
Doorverbinden.
Telefondan birisine bağlamak, ya ye bağlamak.
Kunt u mij doorverbinden met Lex?
Beni Lex'e bağlar mısınız?
Het dorp.
Köy.
Hij wil graag altijd in een dorp wonen.
O her zaman bir köyde oturmak istiyor.
De drank.
İçecek, meşrubat.
Het drankje.
Alkollü içecek.
Dreigen.
Tehdit etmek.
De dief dreigt met een mes.
Hırsız bıçakla tehdit ediyor, tehdit eder.
Een vader dreigt zijn dochter met straf. Als je niet op tijd thuis bent, moet je volgende week elke avond thuis blijven.
Baba kızını ceza ile tehdit ediyor. Eğer zamanında eve gelmezsen gelecek hafta her akşam evde kalacaksın. Evde olacaksın.
Dringen.
İtmek.
De tijd dringt.
Vakit daralıyor.
Niet zo dringen alsjeblieft, er zijn genoeg plaatsen.
Böyle itmeyin lütfen. Yeterince yer var.
De drogist.
Kozmetikçi.
De drogisterij.
Kozmetik mağazası.
Vandaag moet ik tandpasta en shampoo bij de drogist kopen.
Bugün kozmetik mağazasından şampuan ve diş macunu almalıyım.
Dromen.
Düş, rüya görmek.
Dromerig.
Dalgın.
Wat heb je vannacht gedroomd?
Bu gece rüyanda ne gördün?
Dat had je gedroomd.
Rüyanda gör.
De drop.
Meyan kökü.
Veel Nederlandse mensen vinden drop lekker.
Pek çok Hollandalı meyan kökünü lezzetli buluyor, seviyor.
De drug.
Hafif uyuşturucu madde.
Sommige mensen gebruiken drugs om zich beter te voelen.
Bazı insanlar kendilerini iyi hissetmek için uyuşturucu madde kullanıyorlar.
De druif.
Üzüm.
Wil je druiven eten?
Üzüm yemek ister misin?
Druk.
Birinci anlamı kalabalık, ikinci anlamı yoğun program.
Op zaterdag is het druk in de supermarkt.
Cumartesi günleri market kalabalık.
Iedere dag heb ik het druk.
Her gün çok yoğunum.
De druppel.
Damla.
Dat is de druppel die de emmer doet overlopen.
Bardağı taşıran son damla.
Duidelijk.
Açık, anlaşılır, net.
Onze docent praat heel langzaam en duidelijk.
Bizim öğretmenimiz çok yavaş ve anlaşılır konuşuyor.
Oké, duidelijk.
Tamam, anlaşıldı.
Duizelig.
Başı dönen, sersem.
Duizeligheid.
Baş dönmesi.
Als ik van een hoog gebouw naar beneden kijk, word ik duizelig.
Eğer yüksek bir binadan aşağıya bakarsam başım döner.
Duren.
Sürmek.
De les duurt een uur.
Ders bir saat sürüyor.
Durven.
Cesaret etmek.
Dapper.
Cesur.
Durf jij in de nacht alleen in het bos te lopen?
Gece ormanda tek başına yürümeye cesaret eder misin?
Duur.
Pahalı.
Sommige huizen zijn heel duur.
Bazı evler çok pahalı.
Duwen.
İtmek.
Kun je helpen mijn auto te duwen? Hij doet het niet meer.
Arabamı itmeye yardım eder misin? O artık çalışmıyor.
Dwingen.
Zorlamak, mecbur etmek.
Dwingend.
Zorlayıcı, emredici.
Zij dwingt haar zoon om huiswerk te maken.
O oğlunu ödev yapmaya zorluyor.
Dutje.
Kestirme, şekerleme.
Dutje doen.
Kestirmek, kısa uyumak.
Hij wil graag altijd na het eten even een dutje doen.
O her zaman yemekten sonra kestirmek ister.
Bedankt.
Teşekkürler. D harfinden oluşan en az 50 kelimeyi ve cümle içindeki kullanımlarını incelemiş olduk. Yakın bir zamanda E harfi ile ilgili çalışmamı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Konuyla ilgili görüş, yorum ve önerilerinizi yorum olarak bana yazmayı lütfen unutmayın. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun saatler boyunca üzerinde çalıştığım videolarımı beğenmeyi ve desteğinizi bana göstermek adına kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Çok yakında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.